Salona kurduğum internet ağını şu an içinde bulunduğum odaya kablolu bir şekilde taşımak için tercih ettiğim T P-Link'in T L W P A kırk iki yirmi kitini sizler için inceliyorum. Bu şekilde iki küçük prize takılacak fiş bağlantısıyla iki küçük kutu olarak geliyor. Beyaz olması gayet güzel bir tasarım çünkü evin görünebilecek herhangi bir prizine takabilirsiniz bunları. Aslında benim ilk düşündüğüm bunların burada bir priz yuvasının olduğu bir modeli daha var. Siz fişi prize taktığınızda burada bir priz yuvası daha oluyor ve yuvanız kapanmamış oluyor. Aslında gayet mantıklı bir ürün ama fiyatı çok daha yüksekti. Ben sadece hiç duvar kırmak istemeden salonda bulunan router'ımı kablolu bir şekilde yanımda bulunan bu çalışma odamdaki bilgisayara kablolu bir internet bağlantısı çekmek istedim. Nasıl yapabilirim diye araştırdıkça evdeki mevcut elektrik şebekesinin içinden elektrik kablolarını kullanarak internetin kablolu bir şekilde taşınabildiğini gördüm. Kablolu internetin hem ping hem hız hem de stabilite anlamında daha verimli olduğunu, daha standart olduğunu düşünüyorum. Kablosuz internete çalışma bilgisayarımdan bağlanmak istemedim. Mutlaka kablolu bağlantı benim önceliğim olacaktı. Elektrik ağından internet taşındığını görünce bu ürünleri satın aldım. Çok kolay aslında kullanımı. Bu iki parça ile birlikte geliyor. İki tane çok uzun olmayan internet kablosu çıkıyor kutunun içeriğinden. Kutusu da şu şekilde. Evinize elektrik ağından interneti kablolu bir şekilde yayıyor bu iki parça sayesinde. Hem de aynı zamanda şu büyük parça, yani yeni odaya takacağınız parça aynı zamanda bir e, Wi-Fi booster görevi görüyor. Yani salondaki Wi-Fi dalgasını, ağını yeni taktığınız odada yeni bir router'mış gibi bir çoğaltıcı görevi de görüyor. Böylelikle tek ürünle hem kablolu internet elde etmiş oluyorsunuz ayrı odaya, hem de mevcut Wi-Fi ağınızın çapını daha da genişletmiş oluyorsunuz. Kapsama alanını daha da güçlendirmiş oluyorsunuz. Böylelikle tam aradığım üründü bu. Çünkü salonda üç diş Wi-Fi işareti gösteriyorken bu odaya geldiğimde iki diş oluyordu. Bu yüzden de böyle bir pratik ürün arıyordum. Tüm ihtiyaçlarımı karşılayan bir ürün oldu bu. Ürünün kullanımı çok kolay. Şurada internet kablosunu takıyorsunuz ve kablonun diğer ucunu router'ınıza, Wi-Fi kutunuza takıyorsunuz. Bunu da prize takıyorsunuz. Burada önemli olan şuradaki fişi doğrudan duvardaki prize takmanız. Yani herhangi bir üçlü prize takmanız önerilmiyor. Zaten kullanım kılavuzunda da yazıyor bu. Ben ürünü satın alırken de yetkiliye sorduğumda aynı cevabı aldım. Ama bu yeni odada ben priz kaybetmek istemediğim için üçlü bir çoğaltıcı almıştım ve ona taktım. Böylece prizlerim kapanmamış oldu ve bunu test ettim. Herhangi bir hız kaybı yaşamadım. Herhangi bir kopma, bağlantıda bir sorun Hızda yavaşlama ya da ping yükselmesi gibi herhangi bir sorun yaşamadım. Bu mesela bu bilgi her yerde yok. Ana parçayı duvardaki prize taktıktan sonra bu ikinci parçayı bir çoğaltıcıya taktığımda hiçbir sorun yaşamadım. Kablolu üçlü uzatmada denemedim ama bu parçayı takacağınız yeni odada fazla priziniz yoksa bir çoğaltıcıyla kullandığınızda herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Böylelikle priz kaybı da yaşamamış oluyorsunuz. Buradan da iki tane yine Ethernet girişi var. Bunları da kabloyla bağladığınız zaman, ben bir tanesini kullanıyorum. Diğer ucunda bilgisayarınıza bağladığınız zaman evinizin içindeki elektrik şebekesinin içinden kablolu internete sahip oluyorsunuz. Ürün Wi-Fi'yi çoğaltması için Wi-Fi şifresini ve I P'sini kopyalamak için şuradaki Pair butonuna basıyorsunuz ve diğer üründeki Pair butonuna iki dakika içinde ikisine de birer saniye basıyorsunuz ve bunlar ikisi birden eşleniyor. Buradaki göstergelerde bir Wi-Fi tuşu var. Bu Wi-Fi tuşuna bastığınızda Wi-Fi booster görevi de görüyor. Şimdi hemen hız testine geçelim. yüz megabit internet hızım var. Bu da bana yaklaşık doksan dört megabit download hızı ya da dört nokta kırk beş upload hızı veriyordu bu cihazları almadan önce ve on milisaniye bir pingim vardı. Bu değerlerin birebir aynısını T P-Link W P A kırk iki yirmiyi kullanarak da elde ettim. Yani benim için hiçbir kayıp vermedi. Bu da beni çok mutlu etti çünkü yüz megabit internet kullanıyorum. Böyle bir aboneliğim var. Hız hiçbir şekilde taviz vermeyeceğim bir öncelik. Bu powerline adaptör benim için on megabit, beş megabit düşürecek olsa bile benim moralimi bozacaktı ya da bu ürünü tercih etmememe sebep olacaktı. İnternet hızımı hiç kaybetmeden salondaki kablolu internetimi elektrik şebekemden istediğim odaya çekebilmem bu ürünü satın almakta ne kadar doğru bir karar verdiğimi bana tekrar göstermiş oldu. Duvardaki prize takmanız gerekiyor bu ana parçayı ve burada ürünün çalıştığına dair üç tane yeşil led yanıyor ve bu duvarda gece siz film izlerken televizyonunuzun yanındaysa o priz, ki benim böyle, dikkatinizi dağıtabilir ya da bu ışıkları görmek istemeyebilirsiniz. Bunun için T P-Link'in uygulamasını telefonunuza indirirseniz istediğiniz anda bu led ışıkları kapatabiliyorsunuz. Kapattığınızda ürün çalışmayı durdurmuyor. Aynen çalışmaya devam ediyor. Sadece led ışıkların göstergesini söndürmüş oluyorsunuz. Böylece gece karanlıkta odada müdahale edemeyeceğiniz bir duvarda bu ışığı görmektense ışıkları kapatarak filminizi ya da televizyonunuzu izleyebiliyorsunuz. Buradaki Wi-Fi clone button'a bastığınız zaman sizin mevcut internet isminizi ve mevcut internet şifrenizi kopyalıyor ürün. Böylece yan odaya geçtiğinizde yeni bir internet ağına bağlanmış olmuyorsunuz ya da yeni bir şifre sormuş olmuyor. Sizin evde kullandığınız ana Wi-Fi neyse tamamen ona dönüşüyor ve onu çoğaltıyor bu ürün. Bu arada ürünün internet hızında ne kadar megabit'i desteklediğini size söyleyeyim.
Kablolu olarak altı yüz megabit'e kadar hız desteği var. Kablosuz olaraksa üç yüz megabit'e kadar hız desteği var. Bu arada ürün üç yüz metreye kadar destekliyor. Bu da bir ev için oldukça kullanışlı. Hatta müstakil bir villanız ya da dubleks bir daireniz varsa alt kat üst kat için de tercih edilebilecek bir ürün. Benim için bir kullanıcı olarak en önemli iki soru şuydu. İnternet hızım düşecek mi ve bu parçayı başka bir çoğaltıcıya ya da bir uzatmaya taktığımda çalışacak mı sorusuydu. Hem internet hızım düşmedi hiçbir şekilde, en ufak bir kayıp olmadan, hem de bunu bir çoğaltıcıyla kullandığımda priz kaybı yaşamadım. Böylelikle tüm sorunlarımı çözmüş oldu bu ürün. Bu videoda sizlerle T P-Link'in W P A kırk iki yirmi kitini birlikte inceledik. Bu tür videoların, bu tür kullanıcı videolarının, teknolojiyle ilgili ürün videolarının artmasını istiyorsanız kanalımda lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.